Herkese merhabalar derdik. Ama ben üzülmedim. Çünkü ben bir babayım. Üzülmedim. Çünkü ben bir sakayım. Hiç kimse beni sevmiyor ama gücümü kimse bilmiyor be.
Team match, let's go.
Sonuna kadar ben pusucuydum. Şimdi de belki bir et çarşısına dönmüştüm. Ve ben Berat. Adam derler bana Berat.
The blue team has scored for the first time!
Derler bana Berat. Derler bana bir Berat. İşe yaramaz Berat. İşe yaramaz Berat. Hep söylendim ama hep ortaya çıkmadım. Siper ettim gö boyası dursun boyasız akın. Ama ben bilmedim ki belki yarın, belki yarın, belki yarın da
No mercy!
yakın. Bilmem ki belki yakın, bilmem ki belki yakın. Bilmem ki ben, bilmem ki bir hakın. Siper de gördün bu dursun Bursa'ya sıcak.
Killing spree for the blue team!
Duramadı bak işte. Sonra akrep makrep dinlemedik de. Sana da derler bana. Hiç kimse, herkes bana fakir derler. Neden diyorsun işte? Neden diyorsun işte? Neden diyorsun işte?
Expired!
Neden diyorsun işte? Ama ben bilmem anlatmıştım. Herkes de bana gülmüştü. O yüzden milleti sandım. Ama da kötü sever mi?
Bak bana fakir diyorlar, altın diyorlar ama gücümü görmüyorlar. Kayra bana iyi davrandı. Sonra da kabus fermandı.
The red team is in the lead.
Görsem ben sen bir şey derdim. Ama bana vay edecek günler haktı.
Killing spree for the red team.
Bana vurma Victor bak. Yoksa seni pişman ederim bak. Mermiler parçalanır. Sonra da senin kafana atarır. Dursun bu hayasızca. Akın. Victor gel lan buraya. Yarım dersen bana. Bostancım derler. Hakko bostancım derler. Gel gölgene dursun bu. Ama benden bir dursun dur. Sana da benden bir derler bana. Her şeyi benden güzel olana. Gel gel hadi bir gel. Sana da gücümü göstereyim ben. Sonra da ben sana bir şey derdim. Ama şimdi lafım kalmadı. Laf sok lafım lafım kalmadı, sana yine de sokmayayım. İkimiz birbirin aynı yerde öldük. Sonra da ben sana bir şey derdim. Ama ben bir şey diyemem. Çünkü ben botum derler bana. Ama benim gücümü görmezler baba.
Killing spree for the blue team.
Ben şimdi bir başlasam sefer derler bana. Ama Victor'le de olmaz ki bir reis. O zaman ben de taramalıya geçeyim. O zaman her şeyi ben kazanırım.
Great. You're about to win.
Tamam abi.
The blue team is about to win.
Onu oradan çekseydim ben seni vuruyordum. Ama gel gel gel. Hey Josh, gelsene Josh. Altın kaplamadır versene Doş. Kafamızı yiyorsak berler Doş.
Killing spree for the red team.
Çok sinirliyorum. Bak durma Doş.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Hey Josh, gelsene Josh. Altın kaplamadır versene Doş. Hey Josh, gelsene Josh. Benim adım birdir. Kafanı doş. Sok bana bir mesaj. Sok bana bir mesaj. Ama ben seni bir durdurursam. Ama hiçbir şey olmaz ki bir feda. Arkadaşlar benim sesimdi ve bay bay. Sizi seviyorum. Öptüm.